Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Bu çalışmada e, Kaz Dağları, e, Ayıderesi bölgesinde yaşlı meşe ağaçlarında e, Windows traplarla e, e, böceklerin e, toplamasını yaptık.
Kuzeybatı Anadolu'da iki yüz elli sekiz bin hektarlık alana yayılan ve geçmişten bu yana nadir bitki örtüsü ve hayvan zenginliğiyle ilgi çekici bir merkez olan mitolojik Kazdağları'nda yeni bir böcek türü keşfedildi.
Dünya için e, Kaz Dağı bölgesinde, Balıkesir Kaz Dağı Ayıderesi bölgesinde ilk defa e, kaydedildi ve bilim dünyasına sunuldu.
Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sakin Vural Varlı, Edremit Meslek Yüksekokulu Zeytincilik ve Zeytin İşleme Teknolojisi öğretim görevlisi Doktor Tuğba Öncül Abacıgil ve Linköping Üniversitesi öğretim üyesi Ekolog Doktor Nicholas Johnson'dan oluşan ekip, Kaz Dağları'ndaki yaşlı meşe ormanlarında oduna bağımlı olarak yaşayan böcekleri tespit etmek için iki bin on bir yılı boyunca araziyi taradı. Doktor Nicholas Johnson henüz çalışmanın başında olduklarını, ilerleyen aşamalarda başka birçok yeni böcek türünü de bilim dünyasına kazandırmayı umduklarını söyledi. Johnson bu çalışmanın sadece Türkiye'de değil, İsveç, İngiltere, Fransa ve İtalya'da da sürdüğünü, bu sayede yaşlı meşe ormanlarındaki böceklerin dünya üzerindeki yayılışlarını ve doğadaki katkılarını ortaya çıkarmayı hedeflediklerini belirtti.
Start, starting with a family called Histeridae.
Türkiye'nin batı kısmında bir çalışmada bulunmuş ve Histerid familyasına ait bir böcek bu bölgede ilk defa kaydediliyor.
Dünya için.
Dünya için yeni bir kayıt ve bu, bu, bu böceğin bu bölgedeki biyoçeşitlilik açısından önemli olduğunu gösteriyor.
Biyolog Doktor Abacıgil bu araştırmanın ileride yapılacak çalışmalara esas teşkil edeceğini söyledi.
Böceklerin e, toplamasını yaptık. Daha sonra e, e, uzmanlarına teşhise gönderdik. Dünya için ilk defa Kaz Dağları'nda, e, Ayıderesi bölgesinde e, bir tür olduğunu tespit ettik. Daha sonra bunu e, Citation Index'te, e, uluslararası bir dergide yayınladık. E, bilim dünyasına sunmuş olduk. Dergi editörü büyük bir jest yapmış. Dergi kapağına Hister e, yeni türümüzün e, resmini de koymuş. Bu dergide başka da dünya için yeni tür olduğu halde bizim türü tercih etmiş. Onun için de teşekkür ederiz.